I've ever seen. So it would seem.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber gördüğünüz gibi altı bin beş yüz para kastım. Ee, helicoprion alıyorum. Nının, nının, bastım. Evet. Evet, şu an helicoprion'un değişik hareketlerini izliyorum ve nice. Diş, dişlerini arkadaşlar bir saniye, hatta kaydı sağlama alayım. O kadar helicoprion almışım ben. Evet arkadaşlar, şimdi okuyabilirim. Di-, dişlerini tıpkı bir daire de, testere gibi döndürerek avını dilimler. Denizaltıları he-, ve helikopterleri ağzına kıstırarak işlerinden geç. Balinalar, köpek balıkları ve devasa kalamar dokunaçlarını kolayca parçalar. Ya keşke şu, e, Kraken boss'u olsaydı da onunla kapışıp daha iyi deneyebilseydim. Neyse, şimdi helicoprion'u bu, ar-, bu arada arkadaşlar şu Süper Steve'i alacağım. Hemen göstereyim şöyle yarışmalardan. Gördüğünüz gibi bunun ödülünden Süper Steve veriyor. Helicoprion'a para kasarken de burada ilk sekize girdim. Burada biraz daha para kasıp ilk ikiye gireceğim ve Süper Steve alacağım. Yeah. Neyse, helicoprion'un üstüne giydireyim şimdi. Pet olarak ben şeyi kullanıyorum. Pili takıyorum. Ocean denizaltısı. Ocean'a. Ee, bir de bunu takıyorum. Logan. Şimdi niye Archie'yi takmıyorsunuz, takmıyorsun demeyin. Normalde ben habire Archie'yi takıyordum. Logan'ı takmıyordum. Ama şeyi fark ettim. Çöpler çok sıkıntı çıkarıyormuş. O yüzden çöpleri temizlesin diye Logan'ı da takıyorum. Şu şeyleri de takayım hemen. Hı. Yok, benim bu kadar elmasım yok. Gerçi var ama onu vermeye değmez. Hemen şunun üstüne tıklayıp seti kuşan diyeceğim. Uf uf uf. No, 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 no.
Şu kafa yerinde bile şunu takacağım. Nerede? Bulamıyorum. Kafa yerinde zaten kral tacı var ama bir de fil dişi takacağım. Evet, mükemmel helicoprionumuz hazır. Ne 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 ne. Yine Pasifik Island'da oynayacağım. Pasifik adasında, okyanuslarında işte falan filan filan işte. E, çünkü şu yarışmada biraz daha ilerleyeceğim. Hatta şu modu yapacağım. Biraz inci kasam. Ee, evet. Helicoprion aldım ve fakir kaldım. Gördüğünüz gibi. Neyse, normal moda girelim işte. Bu arada arkadaşlar daha yeni aklıma geldi. Şu Hungry Shark'taki yeni köpek balığı hala gelmedi. Yeni köpek balığı sızdırıldı. Ama oyuna eklemediler hala. O yeni köpek balığı da Godzilla. Yine bir tane Kajura. Kajura, Kajui balığı. Nasıl okunuyorsa artık. Kajui zaten yabancılarda şey arkadaşlar. Adını unuttum. Ee, Kaj, Kajui canavarları falan var işte. Öyle filmler yapıyorlar. İşte ne bileyim, değişik güçlü yaratıklar koyuyorlar. Godzilla, Kraken falan filan. O da Kaiju oluyor da bunun görevleri fazla kolay geldi. Şeye göre. Adını unuttum. Ee, Alfa zombi köpek balığına göre. He, bir yüzmede yirmi beş milyon puan fazlaymış, zor ama bir yüzmede on altının hücumla iki yüz engeli yok et aşırı basit bence. La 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 la. Bir an değişime geldi. Şey yapmıyor diye adını unuttum. Ee, zombiye çevirmiyor diye bu yaratıkları. Bu arada bu çek, bugün çektiğim üçüncü video olacak. Hatta bugün sadece iki video çektim. Öbürü sadece şey. Bir ay önce çekmiştim Subway Surf videosunu. Onu ama daha yeni paylaşmıştım o yüzden. Stok videoydu o. Hatta direkt ben size o kadar süre niye paylaşmadığımı söyleyeyim. Montajına üşendim. Sonra yaparım sonra yaparım dedim. Öyle galeride kalmış, daha yeni buldum galeride dedim bari bunu da paylaşayım montajını yap. Haptur kaptur diye yedim büyük beyazda. Bu arada alfa zombi köpek balığının en sevmediğim yanı itici gücü çok az. Şu ünlem ünlemlerin bile itici gücü daha fazla. Arkadaşlar bir de size bir soru sormak istiyorum. Bunu büyük ihtimalle de yorumlarda da yazarım. Şey, Ben şimdi Helicoprion'u da aldım diye Hungry Shark World'daki bütün ünlem ünlem köpek balıklarını tamamladım. Ama benim videolarımın yorumlarında da şey geliyordu. Hungry Shark Evol- Evolution videolarımın yorumlarına. Diyordunuz ki abi kurt köpek balığıyla da oynasana merak ediyorum. Abi köpelamunla oynasana merak ediyorum. Abi elektrik köpek balığı da çok güzel elektrik atıyor, onunla da oyna. Böyle yorumlar gelince aklıma benim de içerik geldi. Hungry Shark Evolution bütün e- özel köpek balıkları. Ama ya da Hungry Shark World bütün ünlem ünlem köpek balıkları yapabilirim. Ya büyük ihtimalle ikisini de çekerim de önce hangisini çekeyim sizce? Hani hangisi daha çok izlenir? Gerçi büyük ihtimalle Hungry Shark World daha şey olduğu için, daha fazla kitlesi olduğu için o daha iyi, iyi izlenir. Daha fazla ilgi görür ama Hungry Shark Evolution videosu da çekmiyorum uzun zamandır. Geçen video da Hungry Shark World'tu çünkü. Bu arada benim kanal full şeylerden gitti, ilerledi. Hungry Shark oyunlarından. Öbür videolarım hiç izlenmiyor neredeyse. Çok az izleniyor. Benim kanalım bundan sonra Hungry Shark kanalı. Dının dının dın dın dının dın. Kanalın adını Hungry Shark Gamer olarak değiştiriyorum arkadaşlar. Ama harbiden hep farklı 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 oyun çeken YouTube kanallarında şey çok zor. Abone kasmak. Çünkü farklı farklı oyunlar çekince hani izlenmiyor o kadar çok. Mesela bir oyunun kitlesi var atıyorum. Full oyundan çekiyorsun, hep izleniyor. Ne bileyim mesela Brawl Stars YouTuber'ları, P U B G YouTuber'ları, Roblox YouTuber'ları falan filan falan filan vesaire vesaire gidiyor işte. Ama Türkiye'de Hungry Shark'ta içerik sunan çok az kişi var. Mesela ve YouTube'da çok fazla kişi şey diye aratıyor. Hungry Shark Türkçe. E böyle aratınca da güzel videolar çıkmıyor karşısına. Ben de bunu fark ettim. Hem böyle aratan da çok fazla kişi var diye karşısına ilk benim videom çıksın diye Hungry Shark World, Hungry Shark oyunlarını çekmeye karar verdim ve tam da tahmin ettiğim gibi oldu. dört bin izlenme, üç bin izlenme, bin izlenme, bin izlenme. Hep öyle gitti Hungry Shark videoları. Ben de Hungry Shark'çı oldum. Mesela Luminate aldığım vi-, şey video dört bin izlendi. Bay Çevik versus Bay Çevik videosu, Mosasaurus versus Mosasaurus üç bin izlendi. Ondan sonra şey Luminate'in Luminate'da oyuna eklenmeden önce şey sızdırılmıştı o köpek balığı. Onun videosunu çekmiştim. O da bayağı izlendi. Binlerde bir şeydi. iki bin olmuş olabilir hatta. Bir de Alfa Zombi köpek balığı aldığım videoda bayağı izlendi.
Ben de Hungry Shark World, ay Hungry Shark World demeyelim. Hungry oyunlarının YouTuber oldum hatta. Sadece Shark da değil. Çünkü Hungry Dragon da çekmek istiyorum ama arkadaşlar ben Hungry Dragon telefondan sildim. Çok sarmıyor Hungry Dragon. Onda zaten ben daha şeydeyim. Gerçi o da bayağı yüksek de adını unuttum o ejderhanın. Altın gözdeyim. Mor bir tane ejderha var ya, upuzun. X L ejderhası. X large. X X large ejderhası değil ama. Sadece X large. X large'ın sonuncu ejderhasındayım işte. Bir de özel ejderhalardan da sadece elektrik ejderhası var. Şimdi elektrik ejderhası deyince aklıma geldi. Aslında öldü. <laughs> Bir sürü şey var. Hungry Shark Evolved'da elektrik köpek balığı var. Hungry Shark... Ay Hungry Shark değil. Hungry Dragon'da da elektrik ejderhası var. Şu Hungry Shark World'da da bence elektrik köpek balığı gelse fena olmaz. Bu arada şu iki bin engeli yok, yok et derken iki bin şeyi ye diyor galiba. iki bin engel derken başka bir şey kastediyorsa ne olabilir? Lan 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 ne bu oldu? Mayını yiyeceğim. Nasıl bir yeme şekli bu be? Evet, konuşacak konu bulamıyorum. <laughs> Videonun sesi gitti falan demeyin. <laughs> Hmm, acaba ne konuşsam? Hala konuşacak konu bulamıyorum. O zaman köpek balığını seslendireyim. Açlıktan ölüyorum. Bunu yiyeyim, onu yiyeyim, şunu kemirem. Evet, bu da çok kötü oldu. Lan şu şeyi al. Heh, aldım. Altına hücum olacak. Leb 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 leb. Ha bu arada arkadaşlar söyleyeyim. Keşke bu dakikada söylemeseydim. En başından söyleseydim de. Neyse. Soru cevap yapacağım. Soru sorun yorumlarda. Soru cevap videosu yapacağım. Burada bir sürü altın şeyi vardı. Onları topladım mı ben? Toplamışım. Hmm. Allah ekber. Ölüyor. Ölüyor. Öldü.
Neyse arkadaşlar. Bence bu videoluk bu kadar yeter. Hepinizi seviyorum. Bye bye. Hatta şu bitiş ekranı da gözüksün. Neyse artık videoyu bitirebilirim. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Ee, takipte kalın işte, abone olun, like atın vesaire vesaire. Bildirimleri açın. Ee, bye bye. Yine kapatamadım videoyu, evet. Meşhur oldu. Bu videoyu kapatamayışları edit yapsak var ya <laughs> on dakikayı geçer. Neyse, hepinizi seviyorum arkadaşlar.